Kur'an-ı Kerim'de geçen en güzel erkek isimleri. bir. Muhammed. Muhammed isminin anlamı ise güzel huylara sahip olan kişi demektir. İkinci isim Musa. Dört büyük peygamberlerden biri olan Musa ismi Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde geçmektedir. Üçüncü isim Mustafa. Sad suresinde geçen Mustafa ismi seçkin kişi demektir. Dördüncü isim İbrahim. Peygamber ismi olan İbrahim hak anlamına gelmektedir. Beşinci isim İsmail. Kur'an'da yer alan İsmail ismi işiten kimse anlamındadır. Altıncı isim İslam, Müslüman dini anlamına gelir ve Kur'an'da birçok yerde geçer. Yedinci isim İdris. Peygamber adı olan İdris aynı zamanda bir kiraz türüdür. Sekizinci isim İsa. Dört büyük peygamberlerden biri olan İsa ismi yargılama anlamına gelmektedir. Dokuzuncu isim Hamza, aslan ve güçlü adam anlamını taşımaktadır. Onuncu isim Fatih, Allah'ın sıfatlarından biridir. On birinci isim Furkan, doğru yolu gösteren kişi anlamına gelmektedir. On ikinci isim Burak, Hazreti Muhammed'in Miraç gecesindeki binite. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoya like atıp yorum yapmayı da lütfen unutmayın.